Sil baştan başlamak gerek bazen. Cacık yerken cacığımın içerisine uyku hapı atıyorlar. Saldırmaya kalktı, düğmelerimi kopardı. Neredeyse yani kötü bir şey olacaktı. Zeyno abla geldi, kurtardı beni.
Kimi hayatlar vardır sessiz başlar ama sonunda öyle bir sesle yankılanır ki zamanın içinden geçerek kalplerde taht kurar. Kibariye'nin sesi de işte tam olarak böyle bir yolculuktu. İzmir'in fakir sokaklarında yoksulluğun sarıp sarmaladığı bir evde başladı onun masalı. Henüz çocukken ekmekle değil ezgiyle doydu. Yoksulluğun sofrasında umut yerine şarkı söylemeyi öğrendi. Dayağın, acımasızlığın ve dışlanmışlığın gölgesinde büyüdü.
Bir gün masadan otururken şuradan şöyle adam oturuyor. İl tane çingene dedi bana. Benim annemin kafasını patlattı kan içinde, annem kanlar içinde dedim. Kemerlerle beni dövüyor ayrı, annemi dövüyor ayrı. Gittim kömür taşıdım. İlk işim bu. İlk işim.
Bir roman kızıydı ama söylediği gibi kara kuru değil, kocaman yürekliydi. Gerçek adıyla Bahriye Tokmak, bildiğimiz adıyla Kibariye, on Ağustos bin dokuz yüz altmışta dünyaya geldi. Ailenin ilk çocuğuydu. Annesi Makbule ve babası Doğan Tokmak henüz resmi nikah yapmamıştı. Bu nedenle nüfus kaydı bir yıl geriden gelerek bin dokuz yüz elli dokuz olarak kayıtlara geçti. Babasının ayakkabı boyacılığı yaparak geçimini sağladığı Tokmak ailesi büyük bir yoksullukla mücadele ediyordu. Sekiz kardeşin bir arada yaşadığı kalabalık evde hepsi tek bir kilim üzerinde yatıyordu. Geçim sıkıntısı Kibariye'nin eğitim hayatına da engel oldu. Okula hiç başlayamadı. Bir zamanlar imza atmayı bilmeyen Kibariye, yıllar sonra bir televizyon programında okuma yazma öğrendi. Bunu da gizlemedi, utanmadı, tersine gururla anlattı. Çünkü o hayatın her yönünü halkla paylaşan maskesiz bir kadındı. Müzikse onun için en büyük eğitimdi.
Ne istiyorum biliyor musun ablacığım ben? Ben parayı sevmiyorum. Araç o. Lazım olabilir. Ama ben onu da istemiyorum. Ben ne istiyorum biliyor musun? Sevgi, saygı, huzur, ilgi.
Annesi düğünlerde darbuka çalarken o da yanında oturur şarkılar söylerdi. Kibariye'nin annesiyle bağı her zaman güçlüydü. Ancak babasıyla ilişkisi oldukça sancılıydı. Sık sık şiddete maruz kaldığını söyleyen Kibariye yıllar sonra o günleri şu sözlerle anlatmıştı. Annemi alıp göğsümün içinde saklayabilirim. O derece seviyorum. Kardeşlerimi de öyle. Ama babam beni çok dövdü. Kemerle sırtıma vururdu. Babamı da annemi de çok seviyorum. Ama dayaklardan dolayı aramıza soğukluk girdi. Ben çocuğuma hayatta vurmadım, bağırmadım. Çünkü ben çok çektim. Ben babamın yanında huzurlu ve mutlu değildim. Henüz çocuk yaşta sahneyle tanışan Kibariye, Akhisar'daki bir meyhanede şarkı söylemeye başladı. on iki yaşına geldiğinde bir arkadaşının yönlendirmesiyle İzmir'deki bir pavyona gitti. Ancak dış görünüşü nedeniyle reddedildi.
Mekan sahipleri onun sesini dahi dinlemeden sadece fiziksel görüntüsüne bakarak sahneye çıkmasını uygun görmediler. Yaşadıklarını şu sözlerle anlatmıştı. Önce beni çirkin buldular. Güzel bir kadın değil, bunu sahneye alamayız. Sahne arkasında okutalım dediler. Bu benim çok gücüme gitti. Çakimiyim ben. Allah kimseyi çirkin yaratmaz.
Eller kadir kıymet bilmiyor anne.
Yıl bin dokuz yüz yetmiş dörttü. Kibariye aynı mekana bu kez makyaj yapıp peruk takarak geri döndü. Nihayet sahneye çıkmayı başardı. Ancak şarkı sırasında peruğu düşünce salonda alaycı kahkahalar yükseldi. Buna rağmen tamamladı şarkısını ve aldığı büyük alkışlarla orada kalıcı olmayı da başardı. İlk kazandığı yüz elli lirayla annesine iki şalvar aldı. O andan itibaren ailenin geçim yükü tamamen Kibariye'nin omuzlarına yüklenmişti. Çok küçük yaşta sahne dünyasına adım atan Kibariye bu dönemde pek çok zorlukla karşılaştı. Kendinden yaşça küçük erkeklerin ilgisi ve taciziyle mücadele etti. Yaşadığı bir olayı yıllar sonra şöyle anlattı. Seneler önce Muğla'da çocuğun biri bana aşık olmuş. Saldırmaya kalktı. Gömleğimin düğmelerini koparmıştı. Çok korkmuştum. O zaman on üç yaşındaydım. Bir gün cacığımın içine uyku hapı atılmıştı. Düğmelerim falan yırtılmış. Zeynep abla beni kurtardı. Annemlere mektup yazdım. Geldiler beni aldılar. O çocuk bana aşıktı ama ben o yaşta aileme bakmak için çalışıyordum. İzmir pavyonlarında geçen birkaç yılın ardından Kibariye İzmir fuarında ünlü sanatçılara uvertürlük yapmaya başladı. Bu sırada onu dinleyen Muzaffer Özpınar ve Sezen Aksu yeteneğini fark etti. İstanbul'daki Stardust Gazinosu'nun sahibiyle tanıştırdılar. Bu teklif onun hayatında yepyeni bir sayfa açtı. İstanbul'a taşındığında Seda Sayan'la birlikte Levent'te küçük bir bodrum katı kiraladılar. Kibariye Stardust sahnesinde izleyiciyle buluştuğunda artık gazinonun as solisti olmuştu. Her sahne için yirmi beş bin lira kazanmaya başlamıştı. Kısa sürede güçlü sesi, yorum kabiliyeti ve en önemlisi samimiyetiyle medyanın dikkatini çekti. Başarısına rağmen sahnede bile ayrımcılığa uğramaya devam etti Kibariye. Özellikle roman kimliği nedeniyle aşağılandığını yıllar sonra şu sözlerle dile getirmişti. Hiçbir zaman romanlığımdan utanmadım ama çok yargılandım. Stardust'ta anamı ağlattılar. Aman bırakın bu pis çingeneyi diye hitap ediyorlardı bana. Sahneye çıkıp milyonlara sesini duyurmasına rağmen Kibariye temel eğitimden bile mahrum kalmıştı. Okuma yazma bilmiyor, imza bile atamıyordu. Bu konuda ona en çok destek olan kişi yakın arkadaşı Seda Sayan'dı. Hayatın her alanında hor görülüyor, dışlanıyordu. Ama yine de pes etmedi. Yıllar sonra ilkokulu dışarıdan bitirerek bir mücadeleyi daha kazandı. Popülerlik kazansa da birçok kadın yıldızın aksine sahneye bedenini sergileyerek çıkmadı. Doğallığından ve mütevazılığından hiç ödün vermedi. Sahnede yaşadığı dışlanmaları bir röportajında şu çarpıcı sözlerle anlatmıştı. Dediler ki kara kuru bir şey, Ben Allah'ın insanı değil miyim? Öcü müyüm ben? Sonra bir gün kendi kendime sordum. Neden ben perde arkasında okuyorum? Bir delilik geldi. Kendi kendime hadi dedim. Perdeyi açıp şarkı söylemeye başladım. İnsanlar beni öyle sevdiler ki anlatamam. Seyircilerim kaşı gözü değil sesi önemli dediler. Sonra ne mi oldu? O merdivenlerden hakaretleri, hor görmeleri geçip hepsine terbiyemle cevap verdim. Kibariye mikrofonlara dönüp sadece şarkı söylemiyor, insanlık dersi veriyordu. İnsan insandır, ayrım yapmayın, hepimiz kardeşiz. Egosunu küçülten büyür demişti. Kibariye bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında adını taşıyan ilk kasetini kaydetti. Ancak onu tüm Türkiye'nin tanıması bin dokuz yüz seksen bir yılında T R T'nin yılbaşı özel programında sahne almasıyla oldu. Aynı yıl çıkan Kim Bilir albümü onu bir gecede yıldız yaptı. Bu albümle aynı adı taşıyan sinema filminde başrol oynadı. Fikret Hakan'la başrolü paylaştığı filmde tuvaletçilikten sahneye uzanan bir kadının hikayesi anlatıldı. Bu film Kibariye'nin hayatıyla neredeyse birebir örtüşüyordu. Oyunculukta ilk deneyimini yaşarken en büyük desteği Fikret Hakan'dan aldı. Kibariye bu filmden hatırı sayılır bir gelir elde etti. Özellikle bin dokuz yüz seksenlerde arabeskin en sevilen kadın solistlerinden biri haline geldi. dokuz yıl içinde tam yirmi bir kaset yayınladı. Filmlerde oynadı. Bu dönemdeki başarıları kulis hikayesine benzetildi. Hatta bu isimle bir albüm bile çıkardı. bin dokuz yüz doksanlara geldiğinde müzik kariyeri hız kesmeden devam etti. Ancak özel hayatında fırtınalar kopuyordu. Henüz çok gençken ilk evliliğini taksici Tünay Yürek'le yaptı. Stardust Gazinosu'nda çalıştığı günlerde evine gitmek için bindiği taksinin şoförüydü. Tünay'ın ailesi Roman olduğu için Kibariye'yi istemedi. Gizli saklı üç yıl flört ettikten sonra kaçarak nikah masasına oturdular. Ancak bu evlilik Kibariye için hayal kırıklığına dönüştü. Yıllar sonra şöyle dedi: Eski eşim başkasını seviyorum dedi. Ben de iş bitti dedim ve yedi milyar vererek boşandım. Boşanmanın ardından Kibariye duygusal çöküntü yaşadı. Hayatına son vermeyi bile düşündü. Erkeklerden nefret ettim. Kendimi dokuzuncu kattan aşağı atıp intihar etmeyi düşündüm. Komşum Hülya abla beni kurtardı demişti. İlk evliliğinde ne aradığı mutluluğu bulabildi ne de arzuladığı anneliği tadabildi. Aldatıldığını ve maddi olarak dolandırıldığını öğrendi. Eşi boşanmadan önce banka hesaplarını kendi üzerine geçirmişti. Bu yüzden Kibariye milyarlar kaybetti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kendisinden on yedi yaş ufak Ali Küçükbalçıklı ile hayatını birleştirdi. Ertesi yıl kızı Birgül dünyaya geldi. Ancak ikinci evliliğinde de zaman zaman çalkantılı süreçler yaşadı. Özellikle sadakat konusunda gündeme gelen haberler uzun süre kamuoyunda tartışıldı. Tüm bu ihanet söylentilerine rağmen Kibariye eşine duyduğu sevgiyi şu sözlerle dile getirmişti. Her erkek yapar, yapmayan yok. Önemli olan benim düzgün durmam. Bana annem böyle öğretti.
Ben kocasını, çocuklarını, torununu çok seven bir kadınım. Şöhretin zirvesine çıkmasına rağmen mal, mülk ya da büyük servetlerin peşinde koşmadı. Onun için en büyük zenginlik sevgi, saygı, huzur ve ilgiydi. Hayatın yıpratıcı yüklerini omuzlarıyla taşısa da içindeki o kırılgan çocuğu kaybetmemeye özen gösterdi. iki binli yıllarda müzikal çizgisini yenileyerek popüler isimlerle işbirliklerine yöneldi. Sezen Aksu ve Teoman gibi usta sanatçıların şarkılarını kendi yorumuyla seslendirdi. Tarkan'la yaptığı düet büyük ilgi gördü. Sahip olduğu benzersiz ses tonu ve duygu yüklü yorumu sayesinde bu şarkılara kendi damgasını vurdu. Yenilikçi ve cesur yaklaşımıyla Anadolu'dan Avrupa'ya uzanan turnelere çıktı. Her sahnede dinleyicisine samimiyetle dokundu. Bu başarısı özel televizyon kanallarının da dikkatini çekti ve onu farklı formatlardaki televizyon programlarına taşıdı. İlk televizyon şov deneyimini evlendirme temalı eğlence programı Darısı Başınıza ile Kanal altıda yaşadı. Ardından Eğleniş İşteki Boş adlı programda A T V ekranlarında izleyiciyle buluştu. Sonrasında Kibariye Show'la Star T V'ye geçti. En son T G R T'de program yaptı. Ekranlarda da tıpkı sahnelerdeki gibi içten, sevecen ve doğaldı. Ancak medyanın ilgisine rağmen bazı ünlüler Kibariye'ye mesafeli davranıyor, onun programına katılmak istemiyorlardı. Bu durumu yıllar sonra açık yüreklilikle şu şekilde dile getirdi. Bazıları benimle aynı sahnede yer almaktan, düet yapmaktan kaçınıyordu. Ancak bir isim her zaman yanında olduğunu vurguladı. O isim İbrahim Tatlıses'ti. Ona her zaman sevgi ve saygı gösterdiğini, diğerlerinden farklı olarak destek verdiğini söyledi. Kibariye ve İbrahim Tatlıses'in dostluğu uzun yıllara dayanıyor. Kariyerinin ilk yıllarında İbrahim Tatlıses'le ilgili unutamadığı bir anısını şöyle anlatmıştı. Bir gün evime geldi, çoraplarını yıkamamı rica etti. O zamanlar ben yeni meşhur olmuştum. Çamaşır makinem yoktu. Pembe bir leğenim vardı. Elimde çitiliye çitiliye yıkadım. Mis gibi kokuttum. Helali hoş olsun ona. Bunca başarıya rağmen Kibariye'nin iç dünyasında oluşan yaralar hiç kapanmadı. Babasının kaybı hayatındaki en derin acılardan biri oldu. Ölümün üzerinden yıllar geçmesine rağmen onun adı geçtiğinde hiçbir zaman gözyaşlarını tutamadı. Hafızasında babasına dair tek görüntü ellerinin boya içinde kalmış haliydi. Sevgi göremediği, şiddetle büyüdüğü babasını bile duygusal anılarla hatırlıyordu. Kibariye, doktorların yüksek şekerim var, artık pesten yani ağır tonda şarkı söyleme uyarılarına rağmen müzikten vazgeçmedi. Sahneye adım attığı ilk günkü tutku ile dinleyicisini seksenli yılların derin melodilerine götürmeye devam etti. Yıllar geçti, arabesk müziğin altın devri sona erdi. Ama Kibariye'nin sesi kendine hep bir yer buldu. Zaman zaman popülerlikten uzaklaştı. Ama ne zaman sesiyle yeniden dönse halk yine ona sarıldı. Yüzündeki mimik, kahkahası, doğallığıyla bir dönemin en sahici isimlerinden biri olarak kaldı. Ne giyimiyle ne duruşuyla asla rol yapmadı. Ben buyum dedi. Sahneye terlikle çıktığı da oldu, ağlayarak indiği de. Ama Kibariye hep gerçek kaldı. Kibariye'nin hayatı sadece bir sesin hikayesi değil, Hayata meydan okuyan bir kadının romanıydı. Eğilmeden, bükülmeden, her darbeden sonra bir şarkıyla geri dönen bir yüreğin anlatımıydı. Bugün hala sahnedeyse, bu halkın kalbinde hala yer buluyorsa, bu onun dürüstlüğünün, acıların içinden çıkan o yırtıcı ama sevgi dolu sesin eseridir. Çirkin dediler, okulan diye bağırdılar, perde arkasına saklamaya kalktılar. Ama o çıktı, şarkısını söyledi ve umuyoruz ki yıllar boyunca da söylemeye devam edecek. Biz de MegaStory ailesi olarak bu güzel ve özel kadına sağlık, huzur ve başarı dolu upuzun yıllar diliyoruz.